Çocuklar, arabalar hazır. Hadi oyuncak almaya gidiyoruz. Pepe, Niloya, Maşa, Fil Necati, Kral Şakir, Emir Buğra, hadi gidiyoruz. Hadi gel.
Oley!
Arabalarımızı da binelim hadi. Bakın burada kocaman bir Şimşek McQueen arabamız. Burada kedi, at, kamyonumuz ve sirk arabamız var. Hanginiz hangi arabaya binecek bakalım? Pepe, sen hangi arabaya binmek istersin? Ben Emir Buğra'nın arabasına bineceğim. Şimşek McQueen akülü arabasına binmek istiyorum. Hadi gel Pepe, gidelim. Tamam, geldik işte. Hadi binebilirsin sen Emir Buğra'nın akülü arabasına. Şimdi sıra hangisinde olsun bakalım? Emir Buğra, sen de arabana bin istersen olur mu? Koş! Şimşek McQueen'e bin. Hemen gidelim, tamam mı?
Tamam.
Oyuncak almaya gidiyoruz arkadaşlar. Sıra bende, sıra bende. Hadi Niloya, hadi gel sen de. Hangisine binmek istersin? Bir bakayım. Kediye mi binsem yoksa ata mı? Burada ne var? Bu küçük. Bu ondan daha küçük. Ben kediye binmek istiyorum. Tamam Niloya, hemen seni kediye bindireyim. Otur bakalım. Ben de kediye binmek istiyorum. Niloya'nın yanına beni götürür müsün? Tamam bebe, hadi gel bakalım. Seni de Niloya'nın yanına koyalım. Hadi bin bakalım kediye. Kızlar rahat mısınız? Evet, ben çok rahatım. Sen de rahat mısın bebe? Evet, ben de rahatım. Sıra Kral Şakir'le Necati'de. Siz hangisine binmek istersiniz? Bir bakayım bakalım hangisi kaldı bize? Biz ata binelim. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Sen buraya bin. Hemen arkadaşını getiriyorum. Fil Necati, seni de alalım. Hadi gel bakalım Fil Necati. Sen de Kral Şakir'in yanına binebilirsin. Geldim geldim. Niloya ile Maşa kalmış. Gel bakalım Niloya. Sen hangisine binmek istersin? Bir bakayım mı? Tamam. Bir tane kamyonumuz var. Bir de sirk arabamız var. Hangisine bineceksin? Ben kamyona binmek istiyorum. Tamam Niloya, hadi kamyona binebilirsin. Rahat mı Niloya? Evet, çok rahat, teşekkür ederim. Ben kaldım burada. Yok yok Maşa, kalmadım, merak etme. Sana en güzeli kaldı biliyor musun? Gel bakalım. Bak burada sirk arabası var. Sen çok seversin. Hadi gel, buna da sen bin.
Maşa rahat mısın? Evet rahatım. Teşekkür ederim. Burası çok rahatmış. Tamam o zaman hadi gidelim. Herkes hazır değil mi arkadaşlar? Bakalım. Niloya, Pepe, Kral Şakir, Necati, Küçük Niloya ve Maşa. Herkes yerini almış. Hadi o zaman Emir Buğra bas bakalım kornaya.
Bip bip.
Gidiyoruz. Bas bakalım gaza Emir Buğra. Hadi oyuncakçıya gidiyoruz. Niloya ve bebeği de alalım. Hadi gidiyoruz. Siz de gelin Kral Şakir ve Necati. Nasıl da güzel oturmuşsunuz ya böyle. Evet şimdi sırada Niloya. Hadi bakalım hop gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi de Maşa'da sıra. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bir araba treni yaptık arkadaşlar. Şuraya bakın çok güzel oldu. Hadi Emir Buğra bas bakalım gaza. Gel bakalım bu tarafa doğru anneciğim. Niloya bebe geliyor. Fil Necati, Kral Şakir de geldi. Küçük Niloya ile Maşa da. Herkes araba treninin arkasında. Gelin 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 hadi bakalım. Gelmek üzereyiz oyuncakçıya.
Bi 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 bi. Ocakçıya geldik.
Evet hadi in bakalım anneciğim. Niloya, Maşa, hadi Kral Şakir gelin hep birlikte oyuncak beğenelim. Hepimize oyuncak alalım. Süper bir oyuncakçı burası. Arkadaşlar şuraya bakın. Nasıl oyuncaklar var böyle burada. Polis arabası, itfaiye arabası, çöp kamyonu. Daha neler neler, kocaman bir kamyon. Ambulans da görmüştüm ben burada. Aa, Pepe'nin bisikletlisini yapmışlar.
Pepe ocakçıya geldik.
Hadi bakalım oyuncak araba alalım. Hangisini almak istersin Pepe? Hangisini beğeniyorsun? Bak burada.
Polis arabayı beğeniyor.
Polis arabasını mı? Şurada kocaman bir ambulans var biliyor musun Pepe? Şuna bak, harika bir şey. Kapıları da açılıyor biliyor musun?
Oo, çok güzel.
Bak böyle kapıları açılıyor. İçini görebiliyoruz. Buradaki kapısı da açılıyor. Üstü de açılıyor. Her tarafı açılıyor. Emir Buğra aç bakalım şu ambulansın kapılarını bize. Ne varmış içinde Emir Buğra?
Bu var.
İçinde sedye var. Hastası da mı var? Polis hasta olmuş arkadaşlar. Bir bakalım Emir Buğra buna. Aa, başka içinde neler varmış? Kocaman bir ambulans.
Polis arabasına bakmak istiyorum. Tamam Pepe, hangisini beğenmiştin sen? İşte şunu, şunu siyah beyaz olanı. Emir Buğra bize onu gösterir misin?
Gösteririm.
Hadi kapıları açılıyor mu? Bak Pepe kapıları açılıyor mu diyor.
Açılıyor.
Aç bakalım kapılarını. Oo, bu kapıların hepsi mi açılıyor yoksa?
Ön kapısı da açılıyor.
Evet, çok geniş. Ön kaputu da mı açılıyor Emir Buğra bunun? Aç bakalım nasıl bir şeymiş görelim biz de. O motorunu da görebiliyoruz. Ben bir motoruna bakayım. Sağlam bir şeye benziyor bu. Farları da mı var? Evet Pepe, farları da varmış baksana. Sirenleri çalışıyor mu peki?
Evet, çalışıyor.
Çok sevdim ben bunu. Bunu alalım lütfen. Ben bunu istiyorum. O zaman polis arabasını Pepe için alıyoruz. Ben de şuradaki bisikletli Pepe'yi istiyorum. Hadi o zaman bakalım ona Niloya. Emir Buğra şu bisikletli Pepe'yi bize gösterir misin?
Gösterelim.
Çok güzelmiş. Ben bunu istiyorum. Şuraya bineceğim ben. Ya sen Niloya oraya oturur musun? Baksana ne kadar küçük. Sana göre küçük Niloya oraya olmaz. Olsun olsun, ben oraya oturmak istiyorum. İyi, o zaman bir deneyelim. Hadi otur bakalım. Bak oldu mu? Olmadı işte, gördün mü? Bak ne güzel oldu. Tamam Niloya, sen rahatsan sorun yok. Hadi o zaman gezmelere gidebilirsin. Emir Buğra sizi sürsün bakalım. Hadi getir Emir Buğra bakalım nasıl geliyorlarmış. Şöyle bir bakayım hangisini alabilirim. Ah çok güzel. Ben itfaiye arabası istiyorum. Sepetine bineceğim. Hadi Emir Buğra bize itfaiye arabasını verir misin? Şimdi ben de itfaiye arabasının sepetine bineceğim. Oturdum işte. Hadi Emir Buğra sür bakalım. Ben buraya bakıyorum Şakir. Sen nereye bakıyorsun? Ben de şu gözüme kestirdim. Şu mor arabaya bakıyorum. Mor bir tane el arabası var. Tam bize göre biliyor musun? İkimizi de olur bence. En büyüğü de sanırım bu. Hadi binelim. Ben şuraya oturayım. Sen de gel hadi. Geldim işte. Hadi anneciğim götür bakalım. Tam onlara göreymiş Emir Buğra değil mi? Hop geldiler bile, ne kadar güzel. Emir Buğra da arabasını seçsin bakalım. Hangi arabayı seçmek istiyormuş?
Ambulans seçiyor.
Hangisini?
Ambulans.
Ambulansı mı? Hadi o zaman sana da ambulans alalım. Herkes oyuncağını seçti. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.